Şahsi bir sorum olacak.
Buyur.
Hocam istisnasız hayatınızın her alanında ettiğiniz dua nedir? Ben vardır diye düşünüyorum ama.
<laughs> Evet.
Hani gerek son nefes olsun gerek amel.
Evet. Valla ben genelde sürekli yapmış olduğum benim şeyim şu. Üç dört tane duam var. Bir tanesini söyleyeyim. Biri de ne diyorum ki ya Rabbi bütün hayır senin elindedir. Bildiğim ve bilmediğim bütün hayırları senden istiyorum diyorum. Bütün şerre hükmeden sensin. Bildiğim ve bilmediğim bütün şerlerden de sana sığınıyorum diyorum. Bu sürekli yaptığım, yani genel böyle yapmış olduğum bir şey, dua. Onun dışında da en fazla benim yapmış olduğum kendi adıma dua. Biri Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Bunu dua gibi de zikir gibi de yani böyle aklımda olan, dilimde olan sürekli bu. Diğeri de Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina, özellikle çocuğum olduktan sonra kurrata a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Furkan suresinde bir ayet. Bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan göz aydınlığı kıl. Yani çocuklarımız ve eşlerimiz bizim için göz aydınlığı olsun. Ne demek bu? Yani öyle şeyler yapsınlar ki yaptıkları şeylerle hem dünyada hem ahirette gözümüz aydın olsun, göğsümüz kabarsın anlamında, sevinelim anlamında. Bir de bizi müttakilere imam yap. Şimdi bu dua da çok incelikli bir dua. Benim müttakilere imam olmam için önce müttaki olmam lazım ki müttakilere imamlık yapabilesin. Böyle çok kapsamlı bir dua. Bu var. Peygamberimizin yaptığı bir dua daha var. Hem Ali İmran suresindeki hem de Peygamberimizin duaya dönüştürdüğü Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Yani Allah'ım bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize kendi katından bir merhamet ver. Bu dua. Bunu Peygamber de şöyle duaya çevirmiş. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Ey kalpleri eviren ve çeviren Rabbimiz kalplerimizi şeye çevir. Bir de bir tavsiye olarak söyleyebilirim. Ben Kur'an'dan gördüğüm bir fıkıh var. Şimdi Zekeriya aleyhisselam kendisi yaşlı bir adam. Hanımı da kısır. Yani biyolojik olarak çocuklarının olması mümkün değil. Böyle bir imkan söz konusu değil. Ama Zekeriya aleyhisselam bir yerde dua edince Allah azze ve celle bütün o sünnetini değiştiriyor ve ona bir çocuk nasip ediyor. Neresi orası? Şimdi Meryem'in yanına giriyor. Ali İmran suresinde anlatılıyor. Bakıyor ki Meryem'in yanında normal zamanda olmayan bazı yiyecekler var. Zekeriya aleyhisselam bunu görünce ona soruyor. Diyor ki enne leki haza. Bu sana nereden geldi bu, bu mevsimde bu meyveler? O da diyor ki bu benim Rabbimin katındandır. Ve Rabbim dilediğini hesapsız rızıklandırır. Şimdi Zekeriya aleyhisselam bunu görünce diyor ki Allah hunalike, tam da orada. Yani tam o noktada bunu anladığı anda da'a Zekeriya rabbehu. Zekeriya Rabbine dua etti ve Allah ona Yahya'yı nasip etmiş oluyor. Ben buradan şöyle bir şey anladım. Burayı her okuduğumda görüyorum. Birinde bir nimet gördüğümde, bir olağanüstü hal gördüğümde, bir maşallah denecek bir şey gördüğümde hemen işi gücü bırakıp dua ediyorum. Yani o Meryem Aleyhisselam'a verilen benzersiz nimetten, aa demek senin kudretin Yani olmayan mevsimde olmayan yiyeceği hiçbir sebep olmadan birinin önüne getiriyorsan benim çocuğu da bana verirsin. Yani hani e, mantığıyla dua ediyor Zekeriya aleyhisselam. Bu da size tavsiyem olsun. Bir şey gördüğünüzde böyle ağzınız açık bakmayın, dua edin hemen. Yani bir mükemmellik, bir hayır, bir güzellik gördüğünüzde hemen Allah'a yönelin. Ve şunu da gördüm. Genelde o tip anlarda yapmış olduğum dua, yani Allah'ın kudretine yakinen inandığım dualara da Allah'ın icabet ettiğini, yani daha dünyadayken karşılığını bana gösterdiğini de görmüş oldum. Bir şey daha unutmayın. Onu da yine Zekeriya Aleyhisselam'dan söyleyeyim. Şimdi Zekeriya Aleyhisselam dua ediyor Allah'a ama zahiren mantıksız bir dua. Normal insanlara göre bir mantığı yok. Hanım kısır, kendisi artık pirifani olmuş, çocuğu olamaz, mümkün değil. Dua ettikten sonra diyor ki وَلَمْ اَكُنْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيَّ. Sana dua ettiğimden dolayı hiç bedbaht olmadım ya Rabbi. Yani istediğim şey ne kadar insanlara mantıksız gelirse gelsin, mesele dua edebiliyor olmaktır. Ya dua ediyorsan zaten hani Ömer radıyallahu anh diyor ki ben duaya bakarım. Ee, şeyine bakmam. Allah beni duaya muvaffak kılmışsa zaten icabet edecektir. Yani duaya izin veren, onun kapısını açan. Şimdi sen örnek veriyorum, benim evime geldiğinde kapımı çalıyorsun. Ama o kapıyı açacak olan benim. Ya seni içeri buyur edersem içeri girebilirsin. Dua da böyledir. Benim Allah'ın huzuruna gidip bir padişahın huzuruna gidip ona meramımı anlatabilmem için önce bana izin verilmesi lazım. Yani o saraya girmek için bana izin verilmesi lazım. Zaten elini kaldırmışsan, dua edebiliyorsan gerisini düşünme. Gerisi önemli değil. Allah seni ona muvaffak kılmışsa seni huzuruna almış demektir. Gerisi hepsi detaydır. Hiçbir önemi yoktur. Bu da böyle bir hatırlatma olsun.
Allah